Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpeklere mama aldık ve mama dağıtıyoruz. İşte o güzel videolarımız böyle böyle. Sokak köpekleri.
Arabamı hep mahvettiler vallahi. Üstüne başına çıkıyorlar.
Ama çok güzel köpekler.
Aa, kimseye zararı yok.
Aynen öyle, evet.
Annelerinin ayağını araba ezdi. Ameliyat ettirdim onu şunu.
Aa.
Baksana kırıldı ayağı.
Öyle mi? Sokak köpeklerine böyle sahip çıkmak gerekiyor.
Efendim?
Sokak köpeklerine böyle sahip çıkmak gerekiyor.
Buraya ben sahip senelerdir bunlara ben hepsini de kısırlaştırdım. Bir tek şu anneyi kısırlaştıramamıştım. O da doğurdu işte.
Hı.
Ama çok güzel köpekler böyle.
Gel kızım. Gel kızım, sen ne oldu toparlıyorsun? Gece yarın daha sonra bir şey kalmaz bunlardan. Hepsini bitirirler. Hayır kızım. Hayır. Hayır. Al. Alın. Apartmanda komşular ne var ne yok veriyorlar. Getiriyorum ben de onlara. Makarna yapıyorum.
Yiyorlar makarna.
Yemezler mi makarnayı yediler? Bak şurada şeyleri kaldı, yokları kaldı.
Evet.
Şimdi şu yavrulara kefir içiyorum ben. Gel kızım, gel kızım. Gel, gel, gel.
Ama yerken biraz huysuzlaşıyorlar. Minik bir kedimiz geldi orada da. Evet, kedimiz de köpeklerle beraber. Evet.
Gelin kızım, gelin bakayım. Gel, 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 gel.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.